Deprem oluyor. Saklanacak yer seç. 3, 2, 1. Deprem Marmara İstanbul tarafında meydana geldi. Depremin büyüklüğü 7.5. Kırmızı bölge depremi şiddetli hissetti. Hasar büyük, yıkılan bina sayısı 70.947. İstanbul Kocaeli Yalova'da 3 metrelik tsunami oluştu. Depremden dolayı Boğaz'dan geçit sağlanamıyor. Herkes deprem bölgesini terk etmeye başladı ve trafik sıkıştı. Depremde vefat edenlerin sayısı 398.023. Hasarlı bina sayısı. Bir dakika, gene sallanıyoruz. Yalova Marmara taraflarında 6.9 büyüklüğünde artçı deprem meydana geldi. 108 bina yıkıldı, başka kalacak yeri olmayıp veya evi hasarlı olup evde kalanların çoğu vefat etti. 475 kişi vefat etti. Artçı depremle beraber hasarlı binalar çoğaldı. Turuncu bölgede deprem normal hissedildi. Bu bölgede vefat sayısı 1098. Bu bölgede 43 bina yıkıldı. Hasarlı bina sayıları. Bu bölgede deprem hafif hissedildi, hasar yok. Deprem hissedilmedi, hiçbir şey olmadı.